Merhaba, ben Ahmet Usta ve bugün gördüğünüz bu kaleyi fethetmeye çalışacağız. Ordumuz burada gördüğünüz gibi bayağı da büyük bir ordumuz var. Öncelikle birkaç top atışıyla surları zayıflatmaya çalışacağım. Sonrasında orduyu salarak fethetmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle tabii ki de topumuzu ateşleyeceğiz. İlk top atışını yapıyorum. Haydi bismillah. Şöyle sıkarak adamlara da hasar vermeye çalışacağım. Evet. Oo, güzel yıktık. Güzel güzel. Bir tane daha yapacağım. Bu arada adamlar geliyor. Biraz önden temizlik gibi olacak bu da. Evet, yemeğimizi yiyelim, canımız da olsun. Şöyle bir tane daha atış yapacağım. Sonra savaşa direkt geçebiliriz. Bismillah. Ve patladı. Şimdi şuraya gidiyorum. Bununla da bir tane yapacağım. Burayı da biraz yardık. Buraya, buradan da bir tane atış yapıp direkt savaşa geçeceğim. Şöyle biraz yukarı doğru atıyorum. Çok mu attım acaba? Arka surlara gitmiş olabilir. Neyse. Şimdi orduyu peşime takıp devam edeceğim. Orduyu toparladım gördüğünüz üzere. Böyle biraz daha yemek yiyelim ve savaşa geçiyorum. Şuradan bir tane koçbaşını götürerek başlayacağız. Şöyle ordunun da yardımıyla ittiriyoruz hemen. Döndürün döndürün döndürün, kapıyı kırmamız lazım. Haydi bakalım, gidiyoruz. Hop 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 hop. Devam. Haydi döndürün. <laughs> Şöyle biraz döndürelim de öyle gidelim. Bu arada fethedebileceğiz mi bilmiyorum. İnşallah fethederiz. Hayır. Diğer yere döndürüyorlar. Evet, şöyle döndürelim. Döndürüyoruz. Çukura düşmesin. İttirin. Haydi bakalım. Şöyle dönelim. Şöyle döndürdük mü tamamdır. Evet. Koçbaşını döndürmeyi başardık. Şimdi kapıyı kıracağız. İlerleyelim. Hop, bir tane vurdum. Hadi vurun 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 vurun. Yükleniyor şu anda. Hop, bir tane daha vurduk. Bayağı bir açılıyor. Bir tane daha vurduk. Artık geçebileceğiz mi? Yok, daha geçemiyoruz. Biraz daha kırmamız lazım. Bir tane daha vurduk ve içeri dalabiliyor muyuz? Yok, biraz daha kırmak lazım. Bir tane daha vurduk. Artık geçelim. Geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Biraz daha kırmamız lazım. Evet, kırdım ve geçiyoruz. Evet, kapıyı açtık. Bir tane daha şurayı da kıralım. Evet, burayı da kırıyoruz. Evet, kapı açıldı şu anda. İçeri dalıyoruz. Hadi koşun. Ben de yardım etmeye çalışıyorum orduya.
Şu şekilde devam ediyoruz. Hop. Hop. Kestik onu da. Yardırın ordu. Yardırın. Evet. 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 Kestik. Kesiyorum. Kestim. Devam. Onu da hallettik. Koşun koşun koşun. Hoppa. Arkalıyorum. Şu şekilde dalıyorum. Vuramadım doğru düzgün ya. Hadi bakalım. Kovalıyorlar birilerini ama anlamadım. Ee, neredesiniz bakalım. Evet, burada bir adama vuruyorlar. Gelin bakalım, şimdi surları alacağız. Daha bitmedi. Gelin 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 gelin. Hop hop kalkan. Kestik onu. Ee, bizim adama vuruyordum az daha. Koşun. Ha, birilerine saldırıyorlar zaten, tamamdır. Bu arada attığımız top saraya düşmüş, nasıl denk getirdiysek. Aha, orada aşağı atlıyor. Evet. Ee, başka asker kaldı mı? Düşman askeri galiba kalmadı daha fazla. Şöyle yemeğimizi yiyelim, canımız olsun. Şundan da yiyelim. Evet. Şimdi aha, şurada adamlar varmış. Ee, o zaman orduya gelin diyoruz, yapacak bir şey yok. Gelin ordu. Bunları da keseceğiz zaten. Aha, burada daha savaşıyorlar bunlar. Ha, savaşmıyorlarmış. Neyse. Evet, bunları da biz keselim. Ordu çok iş yaptı zaten. Haydi bismillah. Evet, birini hallettim. Kılıcımız da yavaşmış ya. O da öldü. Şöyle şunu kullanarak. Aa, bizim askeri vuracaktım az daha. Pardon reis. Ee, başka bir düşman askeri galiba kalmadı şu anda. Evet. Sıra geldi imparatora, sarayına saklanmış. Gel buraya imparator. Haydi bakalım. İmparatorun kapısını kırdık. Ve nerede? Askerler. Ah! Kaçıyoruz. İmparator çok güçlü çıktı. Aha! Askeri imparatora ihanet etti ve imparatoru öldürdü. Diğer asker de diğer askeri öldürdü ve zafer bizimdir. İşte bu kadar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.